Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün gene tekrar testlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ee, gece en son videomuzda elli beşinci soru yapmıştık. elli altıncı sorudan sorularımızı çözmeye devam ediyorum. Fen Bilimleri öğretmeni Arda Bey dört farklı deney düzeneği hazırlayarak öğrencilere sunmuştur. Arda Bey öğrencilerden sıvı basıncı, sıvı basıncının sıvının yüksekliğine bağlı olduğunu kanıtlamak için hangi düzeneği kullanmaları gerektiğini sormuştur. Sorunun e, ana noktası, can alıcı noktası, dikkat etmemiz gereken yer sıvının yüksekliğine bağlı oldu. Yani sıvı basıncı sıvı yüksekliğiyle ilişkili midir dediği andan itibaren ne olması gerekiyor? Deney düzeneklerinde aynı cins sıvı kullanılmalı. Sadece farklı olan şey sıvının yüksekliği olmalı. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin seçtiği düzeneklerle sıvı basıncının sıvı yüksekliğine bağlı olduğu gösterilir. Dediğim gibi sıvı cinslerinin aynı, yüksekliklerinin farklı olduğu düzenek. E, ikinci düzenek. Cevaplara bakıyorum. Sadece iki, sadece dört, iki ve dört, iki ve üç. Cevabımız A şıkkı. Sadece ikide gösterebilirim. iki ve dörde bakıyorum. dörtte farklı cins sıvılar var. Yükseklikleri farklı, aynı, aynı ve farklı ama cinsleri de farklı. Bir şey kanıtlayamıyorum. üçe bakıyorum. üçte yükseklikleri aynı. Sıvıların yoğunlukları farklı. Bir de sıvıların cinsi aynı ama yükseklikler de aynı. Orada bir şey kanıtlama imkanım yok. Sıvının basıncının yüksekliğe bağlı olduğunu. Bu durumda cevabım A şıkkı. Şimdi elli yedinci soruya baktığımızda diyor ki bitkiye yeşil rengini veren maddeye klorofil denir. Klorofil sentezleme genini bulunduran bitki ışık alan ortamda yetiştirilirse klorofil sentezler ve rengi yeşil olur. Bitki ışık almayan ortamda yetiştirilirse klorofil sentezleyemez. Bu nedenle yaprakları sararır. Bu durum aşağıdakilerinden hangisine örnektir? Iş, bu ışığa bağlı bir modifikasyon. Çevre şartlarına bağlı olarak yeşil ya da sarı renge dönüşmesi bir modifikasyon örneğidir. Burada ışığın etkisiyle oluşan modifikasyonu görmekteyiz. Sorumuzun cevabı B şıkkı. elli sekizinci soruya baktığımızda bir kimya sorusuyla karşı karşıyayız. Ee, Yukarıda bir kimyasal tepkimeye ait molekül modeli gösterilmiştir. Bu kimyasal tepkimede X maddesi ısıtılarak Y ve Z maddeleri elde ediliyor.
Buna göre X maddesinin kütlesiyle ilgili olarak ifadelerden hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi biz biliyoruz ki bu bir yıkım tepkimesi. X maddesi kendini oluşturan Y ve Z maddelerine yıkılmış. Y ve Z maddelerinin toplam kütlesi kütle Z ve Y ve Z maddelerinin toplam kütlesine eşittir. X maddesinin toplam kütlesi Y ve Z maddelerinin toplam kütlesine eşittir. E, Y maddesinin kütlesinden fazla Z maddesinin kütlesinden azdır. Böyle bir şey olma durumu söz konusu olabilir mi? Olamaz. Z maddesinin kütlesinden fazla Y maddesinin kütlesinden azdır. Arkadaşlar burada kütlenin korunumuna bize hatırlatmak istemiş. Kütlenin korunumuna dikkat etmek istemiş. Biz biliyoruz ki reaksiyonun başındaki kütleyle sonundaki kütle toplamları birbirine eşittir. Kütle korunur. Bu sorumuzun cevabı A şıkkı. elli dokuzuncu soruda gene bir basınç sorusu. Bir öğretmen sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir ve sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlıdır hipotezlerini ispatlamak için aşağıdaki numaralan, numaralan, numaralanmış kapları kullanacaktır. Buna göre öğretmenin hipotezlerinin ispatında kullanması gereken kaplar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Her zaman söylediğim gibi deney sorularında e, bizden istenen e, de, denemek istediğimiz parametre dışındaki bütün parametrelerin aynı olması gerekir. Şimdi sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir sorusunda kapların şekilleri farklı olmalı ama içlerindeki sıvı aynı olmalı. E, buna karşılık sıvı miktarları da aynı olmalı. Şöyle bakıyorum. E, bu soru için e, benim e, deney yapacak öğrencim üç ve beşi seçmeli. İkinci soruda da sıvı basıncı derinliğe bağlı mıdır diyordu. Sıvı miktarı, sıvı cinsi aynı olmalı. Derinlikler farklı olmalı. Bunda da bir ve dördü seçmeli. iki ve dört olamaz. Ne dedik? Ee, bir, üç ve beş dedik. üç ve beş, bir ve dördün olduğu cevap C şıkkı. altmışıncı soruda gene bir kimya sorusuyla karşı karşıyayız. Periyodik tabloda bazı elementlere ait özellikler verilmiştir. Atom numarası en küçük elementtir. Kararlı yapıdadır. Elektriği ve ısıyı ametallerden iyi, metallerden kötü iletir. Dünyadaki rezerv bakımından Türkiye'de ilk sıradadır. Özellikleri verilen elementler periyodik tabloda boyanarak gösterildiğinde periyodik tablonun görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi atom numarası en küçük element hidrojendir. O zaman e, ilk kareyi boyaması gerekiyor. Ben ilk karenin boyalı olanlarına bakıyorum. E, Bursa ve Denizli'yi eliyorum. Benim cevabım ya Adana ya Ceyhan.
Kararlı yapıdadır. Kararlı yapıda olduğuna göre bir soy gazı olması gerekiyor. E, ikinci elementin bir soy gazı olmalı. A'da da e, C'de de soy gazda işaret var. Elektrik ve ısıyı iyi met elektrik ve ısıyı ametallerden iyi, metallerden kötü iletir. Bu bir yarı metal olmalı. Yarı metallere bakıyorum. Evet, burada yarı metal var ama yeri tam silisyum diye düşünürsek tam işaretlememiş. Dünyadaki rezervi bakımından Türkiye'de ilk sıradadır. Bu da bor. Şöyle düşünürsek, şimdi bu bor diye düşünürsek, bu silisyum diye düşünürsek, bu dördüncü sorunun cevabı, bu üçüncü sorunun cevabı ise bu bir, bu da iki olduğuna göre sorumun cevabı A şıkkı olarak ortaya çıkıyor. Pardon. Büyüteyim. altmış birinci soru, birinci üniteden bir soru. Bize e, dünyanın yıllık hareketine bağlı olarak mevsimlerin başlangıcı yarım kürelere göre farklılık göstermektedir. Aynı şekilde yarım kürelerde güneş ışınlarının geliş açısı, gece ve gündüz sürelerinin uzunluğu da farklılık gösterir. Dünya üzerinde yirmi bir Aralık tarihinde farklı noktalarda yaşanan bazı olaylar aşağıdaki gibidir. Ee, şimdi K noktasında e, bu tarihten itibaren gece süreleri kısalmaya, gündüz süreleri uzamaya başlar. E, L bu tarihte öğle vakti cisimlerin gölgesi oluşmaz. M yaz mevsiminin başlangıcı. N bu tarihte gece gündüz süreleri eşittir. Buna göre bu noktaların dünya üzerindeki konumları aşağıdakilerin hangisindeki gibi olabilir? Şimdi bu tarihten itibaren gece süreleri kısalmaya, gündüz süreleri uzamaya başlar diyor. Güneş ışığının gelişini düşünürsek bu şekillerin hepsinde geliş e, bize verdiği tarih yirmi bir Aralık diye düşünüyorum. Zaten yirmi bir Aralık diye de tarihi vermiş. yirmi bir Aralık tarihinde gece sürelerinin kısalmaya, gündüz sürelerinin uzamaya başlıyorsa K noktamız nerede olmalı? Kuzey yarım kürede olmalı. A'da da, B'de de, C'de de, D'de de K noktamız kuzey yarımkürede. O zaman bu bizim için bir ayırt edici değil. Bu tarihte öğle vakti cisimlerin gölgesi oluşmaz. yirmi bir Aralık'ta öğle vakti cisimlerin gölgesinin oluşmaması için L'nin Oğlak dönencesi üzerinde olması gerekiyor. Şöyle baktığımda L'nin Oğlak dönencesi üzerinde olduğu tek şık var. O da B şıkkı. Sorumun cevabı Bursa diye düşünüyorum. Yaz mevsiminin başlangıç tarihidir. M kuzey yarımkürede olmalı. Kuzey yarımkürede. Bu tarihte gece gündüz süreleri eşit olur diyor. Ee, K kuzey yarımkürede dedik. Bu tarihte gece ve gündüz süreleri eşit olur. Ee, N'nin de gene yengeç dönencesi üzerinde olduğunu görüyoruz. Ama yirmi bir Aralık diyor. Orada bir hata soruda gelişmiş olabilir mi diye düşündüm. Ama şu üç önermeye baktığımızda, K, L, M'ye baktığımızda sorunun cevabı zaten Bursa olarak kendini gösteriyor. altmış ikiye baktığımızda tüm sıvılar içinde bulundukları kabın her tarafına yoğunlukları ve derinlikleriyle ile doğru orantılı olarak basınç uygular. Ercin şekilde verilen kap içerisine bir miktar su koyarak K noktasında oluşan sıvı basıncını ölçüyor. Ercin'in K noktasında oluşan sıvı basıncını arttırmak için aşağıdakilerden hangisini yapması doğru olmaz? Kabı ters çevirirse sıvı basıncı artar çünkü derinlik artar. Kaba bir miktar daha su eklerse gene derinlik artar. Ee, K noktasını kap tabanına taşımak. K noktasını kap tabanına taşırsa gene üzerindeki derinlik artacağı için sıvı basıncı artacak demektir. Kaptaki suyu boşaltıp yerine aynı miktarda daha yoğun bir sıvı eklemek. Kaptaki suyu boşaltıp yerine daha, bu da arttırır. Bir daha okuyorum. Bir şey, kaba bir miktar daha su eklemek. Kaba bir miktar daha su eklerse arttırmak için aşağıdakilerinden hangisini yapması doğru olmaz? Kabı ters çevirmek evet. K noktasını tabanına taşımak evet. Yoğunluğu sıvı eklemek bu da evet. Ee, bir miktar daha su eklemek. Bir miktar daha su eklediğinde derinlik artacak. Derinlik arttığına göre atladığım bir şey var. Bu da evet olacak. Sorunun cevabı yok ama bir daha okuyalım bakalım bir şey mi kaçırdık? Tüm sıvılar içinde bulundukları kabın her tarafına yoğunlukları ve derinlikleriyle doğru orantılı olarak basınç uygular. Ercin ilk şekilde verilen kap içerisine bir miktar su koyarak K noktasındaki basıncı ölçüyor. Ercin'in K noktasında oluşan sıvı basıncını arttırmak için aşağıdakilerden hangisini yapması doğru olmaz? Bu da hepsinin yapması doğru olur. Sorunun cevabı yok arkadaşlar. altmış üçe geçiyorum. K ve L katı cisimleri yatay zeminde üzerine şekildeki gibi konuluyor. Buna göre cisimlerin zemine uyguladığı basınçlarla ilgili olarak ifadelerden hangileri söylenebilir diyor. Şimdi biz neye bakıyoruz? Ee, K ve e, katı K ve L cisimleri. Bu cisimler özdeşme değil mi? Bir şey söylememiş ama şöyle bir bakarsak yüzey alanlarının farklı olduğunu görebiliyoruz. L cismin ağırlığı K cisminin ağırlığından büyükse iki cismin zemine uyguladığı basınçlar eşit olabilir. L cismin ağırlığı K cisminin ağırlığından büyükse bu doğru olabilir. Şöyle düşünelim. L cismi on olsun. E, yüzey alanı bir. on bölü birden basınç on oldu. K cismin ağırlığı yirmi oldu. Yüzey alanı iki. yirmi bölü ikiden on oldu. Basınçları eşit olabilir. Birinci önermemiz doğru. ikiye bakıyorum. L cismin ağırlığı K cismin ağırlığından büyükse L cisminin zemine uyguladığı basınç K cisminin zemine uyguladığı basınçtan daha büyüktür. Şimdi L cismin ağırlığı K cismin ağırlığından büyükse L cisminin zemine uyguladığı basınç K cisminin zemine uyguladığı basınçtan büyüktür. Ne dedik? K cisminin ağırlığı ondu. Yüzey alanı birdi. Bas-, yüzeye uyguladığı basınç on Pascal oldu. L cismin ağırlığına otuz dedim. E, yüzey alanı iki idi. E, zemine uyguladığı basınç on beş oldu. Daha büyük oldu. Bu da olabilir. <laughs> K cismin ağırlığı L cismin ağırlığından büyükse iki cismin zemine uyguladığı basınçlar eşittir. K cismin ağırlığı L cismin ağırlığından büyükse iki cismin zemine uyguladığı basınçlar eşit olamaz. O zaman bizim sorumuzun cevabı bir ve iki olarak B şıkkında görülür. Şimdi altmış dördüncü soruda periyodik tablonun bir kısmı aşağıda verilmiştir diyor. Öğretmen öğrencilerine bu periyodik tablonun hatalı olduğunu söylemiş ve onlardan düzeltme yapmalarını istemiştir. Buna göre periyodik tablodaki hataların giderilmesi için hangi öğrencinin söylediği düzeltme gerekli değildir? Şöyle bir baktığımızda kamil metal ve yarı metallerin renkleri değiştirilmelidir. Biz burada renkleri göremiyoruz ama Orkun e, silisyum ve bor elementlerinin yeri değiştirilmelidir. Evet, Orkun'un cevabı doğru. Diğerlerinin renkleri bilmiyorum ama silisyum ve borun yeri değiştirilmelidir. Periyodik cetvelde baktığımızda e, üç A grubunun borla başladığını, silisyumun ise dört A grubunun ikinci elementi olduğunu göreceğiz. Sorumuzun cevabı B şıkkı. altmış beşinci soruya baktığımızda mevsimlerin başlangıcı olarak dört önemli tarih bulunur. Bunlar E, yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleridir. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlarken aynı tarihte Güney Yarımküre'de kış mevsimi başlar. Dünya üzerinde aynı tarihte farklı ülkelere yolculuk eden öğrencilerin başlangıç ve varış noktaları yukarıdaki haritada oklarla gösterilmiştir. Öğrencilerin bu yolculukları sırasında hava olaylarında gözlemledikleri değişikliklerle ilgili yorumlar aşağıdaki gibidir. Şimdi Hale Güney Yarımküre'den Kuzey Yarımküre'ye giderken Derya da kuzeyden güneye geliyor. Diyor ki sıcaklık değerleri havanın nem oranı giderek artarken rüzgarın şiddeti azaldı. Hava olayları olarak yolculuk boyunca sırasıyla kar yağışı ve aşırı sıcaklarla karşılaştı. Yağmur ve aşırı sıcaklarla karşılaştı. Şimdi kuzey yarımküreden yola çıktı. İlk başta soğuk ve karı gördü ama daha sonra yağmur ve aşırı sıcaklara, yani yaz mevsimine gitti. Zaten e, diye düşünebiliriz. Diğer arkadaşımız ise kasırga ve fırtınalar yüzünden tehlikeli bir yolculuk atlattık. Ay, araca, ayrıca indiğimiz havaalanında uçakların ve pistin alkolle yıkandığını gözlemledik. E, havaalanına bizi almak için gelen araçların tekerleklerine zincir takılmıştı diyor. Şimdi arkadaşımız, biz dedik ki Hale kıştan yaza gidiyordu. O zaman Derya da yazdan kışa geliyor demektir. E, bu durumda Kuzey Yarımküre'de yaz olan tarihe baktığımızda, aşağıdaki tarihlere baktığımızda sorumuzun cevabı yirmi beş Haziran olarak karşımıza çıkacaktır. Şunu küçülteyim. Şimdi altmış altıncı soruda gen tedavisinden bahsediyor. Gen tedavisini gerçekleştirmede birçok farklı yöntem vardır. Bunlardan biri de belirli hücrelerin öldürülmesidir. Bu yöntem bir grup hücrenin yok edilmesiyle iyileştirilebilen kanser gibi hastalıkların tedavisi için uygundur. Amaç hastalıklı hücreye D N A ekleyerek hücrenin ölmesine yol açmaktır. Yerleştirilen D N A içindeki işaretleyici gen hücrenin belirlenmesini sağlar. Böylece vücudun bağışıklık sistemi tarafından hücreye saldırılır. Yerleştirilen D N A'nın uygun biçimde hedeflenmesi normal işleyen hücrelerin zarar görmemesi açısından çok önemlidir. Bu yöntemin aşamaları aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Hastalıklı hücre, hücre içerisine işaretli geni koyuyor. İşaretli gen hücre içerisinde bir takım proteinlerin sentezlenmesine neden oluyor. Bu proteinlerin sentezlenmesi bağışıklık sistemini uyarıyor. Bağışıklık sistemi hücreleri, e, bu hücredeki, e, hücrenin öldürülmesine neden oluyor. Şimdi Bu tedavi yöntemiyle ilgili olarak genetik mühendisleri tarafından hastalıkların önlenmesinde kullanılabilir. İşaretli gen hastalıklı hücrenin tedavi edilmesini sağlar. Hayır, hastalıklı hücrenin öldürülmesini sağlar. O zaman cevabınız da iki olmamalı. E, kanser tedavisi için vücutta başka kanserli hücrelerde işaretleyici gen yerleştirilebilir. Evet, yerleştirilebilir. Sorumuzun cevabı bu şartlarda bir ve üç olarak kendini gösteriyor. C şıkkı. altmış yedinci soruya baktığımızda tüm sıvılar içinde, içinde bulundukları kabın her tarafına yoğunlukları ve yükseklikleriyle doğru orantılı olarak basınç uygular. Katı maddelerde ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygular ve bu kuvvetin etkisiyle basınç oluşur. Basıncın büyüklüğü zemine uygulanan kuvvet ve temas eden yüzey alanına bağlı olarak değişir. Öğretmen e, yukarıdaki şekilde verilen düzeneklerle ilgili öğrencilerine soru yöneltmiştir. Öğretmenin sorduğu sorular aşağıdaki gibidir. Şimdi birazcık yukarı kaydırıyorum. Ee, buna göre aşağıdakilerden hangisi öğretmenin sorduğu sorulardan birine verilen doğru cevap olamaz? Şimdi diyor ki, kap tabanına etki eden sıvı basınçları arasındaki ilişki nasıldır? Derinlikler aynı olduğuna göre kap tabanına etki eden sıvı basınçları arasındaki kapların içinde de aynı cins sıvı olduğuna ve derinlikleri de aynı olduğuna göre aynıdır. bir eşittir iki eşittir üç. Dileğin cevabı C şıkkını eledim. Kapların zemine uyguladıkları katı basınçları arasındaki ilişki nasıldır? Kapların ağırlıklarına bakıyorum. O zaman şöyle diyorum. Yüzey alanları eşit olduğuna göre içlerindeki su miktarına bakarak buna karar verebilirim. iki büyüktür birden, bir büyüktür üçten, iki büyüktür birden, bir büyüktür üçten. Arda da gitti. Bu sorunun cevabını da verdik. Kaplarda eşit miktarda su eklendiğinde hangi kabın zemine uyguladığı katı basıncı en fazla olur? Eşit miktarda su eklediğimize göre kaplara katı basıncını sorduğumuza göre e, bu sorunun cevabı eşit olmalı, değişmeyecek olmalı. Burada bir duruyorum arkadaşlar. E, yoluma devam ediyorum. Kaplara eşit miktarda su verildiğinde en fazla olur. Kaplara eşit miktarda su eklendiğinde hangi kaptaki kap tabanı etki eden sıvı basıncı en fazla olur diyor. Eşit miktarda su eklendiğinde derinliğin en fazla artacağı kap üç olur. Çünkü kap ne yapıyor? Burada sizlerin de gördüğü gibi üzeri yukarıya daralarak çıkıyor. Yukarıya daralarak çıktığına göre En az derinlik bunda gelişecek su eklediğimde bu orta en fazla bunda olacağına göre en fazla sıvı basıncı üçte olacak demektir. Bu da Kenan'ın cevabı olduğuna göre burada e, Seren'in cevabının karşılığı yok. Çünkü kaplara eşit miktarda su eklendiğinde hangi kabın zemine uyguladığı katı basıncı en fazla olur dediğinde eşit miktarda su eklediğimde ağırlıklar da eşit oranda artacağı için zemine uyguladıkları katı basınçları eşit olur. Şimdi altmış sekizinci soruda kimyasal tepkime bir ya da birkaç maddenin etkileşime girerek yeni bir element veya bileşik grubuna dönüştürülmesi işlemidir. Bu işlem sırasında renk değişimi, gaz çıkışı ve çökelek oluşumu gibi olaylar gözlemlenebilir. Fen bilimleri dersinde öğretmen şekil birdeki düzenekte erlen içerisindeki hidroklorik asit çözeltisi üzerine sodyum hidroksit çözeltisini yavaş yavaş damlatıyor. Bir süre sonra erlen içinde tuz ve suyun olduğu gözlemleniyor. Bu bir nötralleşme tepkimesi. Asit ve baz reaksiyona giriyor, tuz ve su oluşuyor. Bu işlemle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Deney sonunda nötr madde oluşmuştur. Evet, asit, su ve tuz oluştu. Erlende sodyum hidroksit ilavesinden sonra kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Evet. Sodyum hidroksit ilavesinden sonra çözeltideki hidrojen iyonu derişimi artmıştır. Hayır, azalmıştır. O zaman sorumuzun cevabı C şıkkı olur arkadaşlar. Ee, başlangıçta Erlen'de asidik, büyüyerek bazik maddeler bulunmaktadır. Bu zaten şekilden görüyoruz. Bu sorunun cevabı C şıkkı. altmış dokuzuncu soruya baktığımızda şöyle bakalım. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye bir kuvvet uygular ve basınç oluşturur. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü yüzeye uyguladıkları kuvvetle doğru orantılıdır. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü kuvvet uyguladıkları yüzeyin alanıyla ters orantılıdır. Kadir kayığı kullandıktan sonra plajdaki kum zemine bırakmış. Kayığı kullandıktan sonra plajdaki kum zemine bırakmıştır. Ertesi gün kayığı tekrar kullanmak üzere denize taşırken kayık kum zemine çok fazla battığı için zorlanmıştır. Bunu önleyebilmek için kayığı şekil ikideki gibi tahta plakaların üzerine bırakmış ve ertesi gün kumdan çıkarmak için çok az uğraşmıştır. Kadir'in kayığı batmasını önlemek için bulduğu çözüm yargılardan hangileriyle açıklanabilir? Ne yapmış? Yüzey alanını arttırmış, batma işini azaltmıştır. Tahta plakalara eklemesi sonucu zemine etki eden temas yüzeyi arttığı için kayığın kum zemine batması önlenmiştir. Bir cevabınızda mutlaka almalı. Tahta plakaların eklenmesi kum zemine uygulanan dik kuvveti arttıracağı için kayığın batması önlenmiştir. Arkadaşlar buradaki dik kuvvet kayığın ağırlığına denk geliyor. Kayığın ağırlığı değişmediğine göre cevabınızda ikinin olması E, imkansız. Tahta plakaları kum zemininin uyguladığı sürtünmeyi arttırmak için kayığın batması önlenmiştir. Burada kayık sürtünmeyle ilişkili bir olay söz konusu değil. Buradaki olay yüzey alanını arttırarak basıncı azaltmak. Cevabımız A şıkkı. yetmişinci sorumuza baktığımızda Japonya'da Mart iki bin on birde meydana gelen deprem ve tsunami sonrasında Fush, Fukushima işte nükleer santralindeki altı re- reaktörden üçü zarar görmüş ve radyasyon sızıntısı yaşamıştı. Geçtiğimiz günlerde santralin yakınlarında çekilen bitki ve hayvan fotoğrafları felaketin bölgede uzun yıllar sürecek izler bırakacağının göstergesi oldu. Bu olaydan yola çıkarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Şimdi bakın, bir nükleer santral e, sızıntı yaptığına göre radyasyon sızıntısı olmuş. Radyasyon sızıntısı da e, canlılar üzerinde mutasyona neden olmuştur. A şıkkını yapabilirim. Bitki ve hayvanların genlerinin işleyişi, hayır genlerin işleyişi değil, mutasyon olduğuna göre yapısı değişmiştir. O zaman benim sorumun cevabı B şıkkı. yetmiş birinci ve son sorumuza baktığımızda birinci üniteyle ilgili bir soru görüyoruz. Aşağıdaki grafikte İzmir'e ait yıllık yağış ve sıcaklık grafiği gösterilmiştir. Sıcaklık ve yağış grafikleri değerlendirilirken öncelikle grafikte belirtilen değerlere dikkat edilmelidir. <coughs> Bu grafikte sol tarafta yağış değerleri verilmiştir. Ee, sağdaki dikey eksende de ortalama sıcaklık değerleri verilmiştir. Ee, bu grafiğe göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Şimdi İzmir'e baktığımda Ar- Aralık, Ocak, Şubat aylarında yağış miktarının fazla olduğunu görüyorum. Ee, diğer aylarda ise yağışın az olduğunu görüyorum. Sıcaklık olarak baktığımda ise en yüksek sıcaklıkların Temmuz, Ağustos, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yaşandığını görüyorum. İzmir'de Haziran ayında Ocak ayına göre güneş ışınları daha dik gelir. Sıcaklık yükseldiğine göre buna evet diyebilirim. İzmir'de İzmir'e ait haftalık hava durumu verilerine göre daha kesin bilgiler içerir. İzmir'e ait haftalık hava durumu verilerine göre daha kesin bilgiler içerir. Bunu bir kenara koydum. Türkiye'de yaşanan iklim koşulları ile ilgili genel bilgi edinmek için yeterlidir. Kesinlikle değildir İzmir iliyle ilgili. Sıcaklık değerlerindeki değişimlerde İzmir'in dünya üzerindeki konumu etkili değildir. Sıcaklık değerleri üzerinde bir şehrin dünya üzerindeki konumu etkilidir. O zaman sorumun cevabı D şıkkı. Arkadaşlar bir soru çözümü videolarımızı da burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.